Arş kötü kişi övülünce titrer. Kötü insanlar, kötü kişilikler, kötü ahlak övülürse arş ala titrer. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri kötünün övülmesiyle kötülüğün hakim olacağını, iyinin övülmesiyle iyiliğin hakim olacağını ve kötülerin ve kötülüklerin övülmemesi gerektiğini emreder. Eğer birisi kötülüğü överse o zaman iyiliğe karşı ihanet etmiş olur, nankörlük etmiş olur. İnsanlar iyilikleri övmeli, iyilikleri methetmeli, iyiliği öne çıkarmalı, kötülüğü değil. Birisine bakarken siz onun iyiliğini öne çıkarın. Birisinin bu noktada analiz ederken onun iyiliğini öne çıkarın. Birisiyle alakalı konuşurken onun iyi tarafına bakın. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri hani geçiyordu da herkes leşe bakmaktan imtina etti. Ne güzel dişleri var dedi. Hiçbir olguda, hiçbir nesnede sırf kötülük hakim değildir. Onun içerisinde muhakkak iyi tarafı vardır. Ve siz o iyiliği görün. Ve hiçbir zaman kötülüğü dillendirip kötülüğü methetmeyin. Kim kötülüğü methederse bütün iyi ve iyiliklere ihanet etmiş olur. O yüzden Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri birisinden iyilik gördüğünüzde onun iyiliğini dillendiriniz der. İyi insanları övünüz der hadis-i şerifte. Niçin? Herkes o iyiliğe özensin. Herkes iyi olmaya özensin. Eğer ki biz kötüyü ve kötülükleri över methedersek bu noktada iyi ve iyiliklere karşı ne yapmış oluruz? Nankörlerden olmuş oluruz. Allah muhafaza eylesin. Allah'tan çekinen de onun övülüşü yüzünden kötü zanna düşer. Ya normalde kötülükler böyle övülür, kötüler övülürse Allah'tan korkanlar da kendi kendine bu Allah'a imanı kemale ermemiş, tam oturmamış, yerleşmemiş insanlar kendilerince kötü zanna düşerler. O kötü zanna düşürmemek için hep iyi ve iyilikleri övmemiz gerekir. Bazen ehli sufi bu noktada anlaşılmaz. Ehli sufi mesela birisine bakar, der ki ya bu adam zikrullah'a geliyor, Allah'ı zikrediyor. İyi adam der.
Öbür günler der ki şunu şu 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 halleri de var. Kardeş, biz onun o kötü hallerini meydana çıkarmayalım. Mesela gelirler bana kızlarını verecek olanlar, filancayı nasıl tanıyorsun? Vallahi Allah'ı zikrediyor, derse geliyor. Ben bir kötülüğünü görmedim derim ben. Hemen millet de der ki iyi dedi onun için. Ya ben onun için iyi demedim. Ben onun kötülüğünü görmedim. Ben onun kötülüğüne şahit olmadım. O bir kötülük ettiyse etmediyse kendisi biliyor. Ama ben kötülüğüne şahit olmadım onun. Ben onun kötülüğünü görmedim. İnsanların iyi yönlerini anlatın. Etrafınızın iyi yönlerini anlatın. Kötülükleri örtmekte gece gibi olun. Eksiklikleri ve noksanlıkları örtmekte gece gibi olun. İyilikleri öne çıkarın. İyi insanları öne çıkarın. İyiliklerini öne çıkarın. O iyilikler ve iyi insanlar öne çıktıkça iyilik hakim olacak çünkü. Ne yazık ki biz büyük bir tarafgirlikle insanlara bakan nakıs, eksik, noksan insanlarız. Biz böyle parti tutar gibi, biz böyle takım tutar gibi, biz böyle şehircilik tutar gibi, hani kavimcilik vardır ya, öyle tutar gibi tarafgir insanlarız. O tarafgirliğimizle biz mesela birisi eğer ki bizim şehrimizdense biz onun kötülüğünü de alkışlıyoruz. Bizim takımdansa biz onun kötülüğünü de alkışlıyoruz. Bizim partidense biz onun kötülüğünü de alkışlıyoruz. Bizim tarikatımızdansa biz onun kötülüğünü de alkışlıyoruz. Bu çok büyük bir tarafgirlik. Bu çok yanlış bir tarafgirlik. Bu çok eksik ve noksan bir tarafgirlik. Şu anda ümmetin düştüğü en önemli hatalardan birisi bu. Bu bizim tarikattan, bu bizim partiden, bu bizim şehrimizden, bu bizim okulumuzdan, bu bizim görüşümüzden. Biz böylece onların kötü ve kötülüklerini de methedenlerden oluyoruz. Biz o kötü ve kötülüğü de methettiğimizden dolayı batıyoruz. Hazreti Mevlana da diyor ki arş titrer kötü kişi övülünce. O zaman biz tarafgir olanlardan olmayacağız. Körü körüne tarafgirlerden olmayacağız. Biz bizim tarafımızdan deyip kötüyü övmeyeceğiz. İyilikleri ve iyileri methedeceğiz. Tarafgir davranmak yok. Mustafa Özbağ'ın kötülüğü var ise biz onu Mustafa Özbağ'ın kötülüğünü de alkışlamayacağız. Bu tarafgirlik oluyor.
Bu yanlış oluyor. Bu ümmeti batıran, insanları batıran en önemli şeylerden birisi. X partiden birisi. Ya kötülük yapıyor. X partiden diye alkışlamayalım. X takımdan birisi kötülük yapıyor. Alkışlama kardeşim. X cemaattan birisi. Tarafgir olma. İyi bir hizmet ettiyse iyiliğini alkışla. Aa kötü. Kötülüğüne de de ki kardeş bunu alkışlayamam. Yok, onu da alkışlayacağız. Şeyhleri hatasız kusursuz görmek, cemaatleri hatasız kusursuz görmek, partileri hatasız kusursuz görmek, futbol takımlarını hatasız kusursuz görmek hep insanları yanlışa düşürüyor. Biz bir cemaatin, bir tarikatın müntesibi olarak bizim cemaatimiz, bizim tarikatımız en güzeldir demek hakkımız. Ama bir tek bizimki güzeldir demek hakkımız değil. Bu tarafgirlik kötü ve kötülüklerin methedilmesini ortaya çıkarıyor ki hepimizi batırır. Bütün ümmeti batırır. Allah muhafaza eylesin. O yüzden Cenab-ı Hak cümlemizi bu halden uzak tutsun inşallah. El Fatiha mesela.